beş yüz altı yüz gram baş eti, iki tane paça, kapayacak kadar üstüne su. Kapağını kapat. Haşlamaya başla. Pişti. Bunları çıkartalım. Soğumaya bırakalım. Bunlar güzelce soğuyacak. Evet, küp küp kesiyoruz. Paçalar zaten temizdi. Ee, kemikler, kıkırdaklar alınacak. Etler bölünecek. Bir tane yumurtanın sarısı. Dolu dolu bir çorba kaşığı un. İki çorba kaşığı yoğurt. Yumurtanın sarısı. Bir miktar su. Çırp çırp çırp. Kaynayan suya yavaş yavaş ilave et ve sürekli karıştır. Sürekli karıştırmazsan olmaz. Kaynamaya başladı. Bir miktar tuz. Kemikleri, sinirleri, kıkırdakları alınmış, doğranmış etleri ilave et. Sirkeyle, sarımsakla servis. Dileğe göre pul biber. Sarımsaksız içmeyin. Vallahi günah olur. Sarımsaksız olmaz.